Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli sultan lokumu tatlısı yapacağız. Bunun için hemen öncelikle malzemelere geçiyorum. Bir tenceremin içerisine bir litre sütü ilave ettim. Daha sonra arkasına şekeri ilave ettim. Hemen onun da arkasına unu ve hemen onun da arkasına bir tane rendelenmiş limonun kabuğunu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ben burada öncelikle bir su bardağı şeker kullanmıştım fakat tadına baktıktan sonra az gelir gibi oldu. Yarım su bardağı daha sonradan ilave ettim arkadaşlar. Mutlaka siz de yaparken kremasının tadına bakıp ona göre şekerini ayarlayabilirsiniz. Hemen onun da arkasına iki yemek kaşığı tereyağını da ilave ediyorum ve yine karıştırıyorum. Burada mutlaka kremasını yaparken başında bekleyelim. Dibine tutmaması için sürekli karıştıralım. Daha sonra bir tane de vanilyayı ilave ettim. Kaynayana kadar bunu güzelce karıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi kaynamaya da başladı. Hemen bunu şöyle kenara da alıyorum. Daha sonra tepsimi iyice bir suyla nemlendirdim arkadaşlar. Üzerine de hemen iki su bardağı Hindistan cevizini serpiyorum. Burada tepsimizi nemlendirmemizdeki amaç Hindistan cevizi güzelce yapışıyor arkadaşlar. Daha sonra kremayı döktükten sonra krema çok güzel bir şekilde oturuyor. Daha sonra sıcak olan kremayı hemen tepsimin üzerine ince bir şekilde döküyorum. Ben burada kremamın hepsini kullanmadım. Dibinde az bir şey kaldı. Daha sonra bir spatül yardımıyla her tarafını eşit bir şekilde düzleştirelim. Ve bunları güzelce bir soğumaya bırakalım. Kremasını ince bir şekilde dökerseniz sararken kolay kolay çatlamalar olmaz arkadaşlar. Bu da püf noktalarından bir tanesi. Ee, krema bir taraftan soğurken ben de bir taraftan krem şantisini hazırlayacağım. Bunun için bir kabın içerisine bir tane krem şantiyi, bir çay bardağı da soğuk sütü ilave ettim. Ve bunları mikserin en yüksek devrinde güzelce koyulaşana kadar çırptım. Kremam soğuduktan sonra krem şantisini hemen üzerine koyuyorum. Ben burada krem şantisini yaparken bir müddet dolapta bekletmiştim arkadaşlar. Mutlaka böyle kreması soğuması için dolapta bir müddet bekletelim. Daha sonra yine spatül yardımıyla güzelce krem şantisini de her tarafına eşit bir şekilde yayalım arkadaşlar. Çok nefis, güzel bir tatlı oluyor. Yaz tatlısı oluyor arkadaşlar. Kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Ve bildirim sesini de açarsanız ilk gelecek tariflerden siz haberdar olmuş olursunuz.
Kremamı güzelce beklettim arkadaşlar. Krem şantisine döktükten sonra hemen bunları kesiyorum. Eğer bu dilimler size büyük gelirse kendi istediğiniz şekilde küçültebilirsiniz. Daha sonra küçük küçük kesmiş olduğum çilekleri öncelikle baş kısımlarına, daha sonra da kenar kısımlarına güzelce, e, tek tük bir şekilde koyacağım arkadaşlar. Çilek bu tatlıya çok güzel yakışıyor. Çok ferahlatıcı bir tat veriyor. Ee, zaten yapıp denedikten sonra da bana da hak vereceksiniz. Çok lezzetli bir tatlı oluyor. Ben diğer kalan çilekler ziyan olmasın diye biraz uç kısımlarına da tek tük bir şekilde koydum arkadaşlar. Ve bunları koyduktan sonra şimdi sarma işlemine de geçiyorum. Sararken arkasından Hindistan ceviziyle destek yaparak, e, sararsanız daha bir kolay oluyor. E, buradan bir püf noktası daha vereyim. Eğer çatlamalar olursa, e, Hindistan ceviziyle de üzerlerini kapatırsanız onlar zaten o şekilde görünmüyor arkadaşlar. Çok lezzetli, çok hafif bir tatlı oluyor. Kesinlikle yapıp denemelisiniz. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Çok güzel gösterişli bir tarif oldu. Bunları güzelce rulo yaparak sardım. Üzerinde çileklerle süsledim. Enfes bir tatlı oldu arkadaşlar. Kesinlikle yapıp denemelisiniz. Bir dahaki güzel tariflerimde, videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.